Mucizevi tesadüflere veya kadere hiç inanmazdım diyebilirim. Ben daha gerçekçi bir insanım ve arkadaşlarım bana işaretlere dikkat et dediğinde ne hakkında konuştukları hakkında hiçbir fikrim olmazdı. Bir insanla tanıştığımda hayatımda büyük bir değişiklik oldu. Eh o dayanılmaz kız, onunla hemen arkadaş olmadık ve duygularımız karşılıklıydı. Şimdi her şeyi anlayacaksınız, hikayemi izleyin ve dinleyin. Benim adım Kate. Ailede ikinci çocuk olarak büyüdüm. Bir de erkek abim var, adı Steve. Babam annem iyi para kazanıyor ve kardeşim ve ben okula gidiyoruz. Hiçbir sorunum yoktu. Çünkü okulda da iyi bir üne sahiptim. Birçok tanıdığım vardı ama sadece birkaç gerçek arkadaşım var. Popülerliğin iki yönü olduğunu ve ikincisinin pek olumlu olmadığını biliyordum. Bu beni olduğum şey yaptı. Bir şirret. Başkalarını umursamıyormuş gibi yaşadığınızda genel olarak hayatın çok daha parlak ve daha kaygısız hale geldiğini fark ettim. Ve rahat bölgeme girer girmez ailem aniden taşınacağımızı duyurdu. Değişiklik istemedim. Bana uygun değildi. Çünkü eski okulda zaten kendi kurallarımı koymuştum. Yeniden başlamak istemiyordum. Ancak babamın kararı tartışılmadı. Toplanıp başka bir şehre gittik. Yaptığım ilk şey kendime favori mekan edineceğim ve düşüncelerimle baş başa kalacağım bir kafe aramak oldu. Ve buldum da. Yine okulumdan birkaç blok ötede. Oraya gittim ve kendime bir kahve ve bir sandviç aldım. Masama hizmet eden garson siparişleri taşırken tökezledi ve tüm yiyeceklerim yere uçtu. Özür diledi ama çok gergindim ve açtım. Sandviçi tekrar bekletmek istemiyordum. Bu yüzden özrünü görmezden geldim. Nereye gittiğine bak, siparişim için ne kadar beklemeliyim, açım ben. Ona kaba davrandım. Bana yemek getireceğini düşünmüştüm ama yanımda durdu ve yemek istiyorsam karşıdaki pizzacıya gitmem gerektiğini söyledi. Küstahlığı yüzünden onu parçalamak istedim. Bana ne yapacağımı nasıl söyleyebilir? Ben de ayağa kalktım ve birbirimize bakmaya başladık. Karşı karşıya geldik ve bir noktada birbirimize benzediğimizi hissettim. Sadece ben sarışındım, o esmer ama aynı boy, şekil ve göz rengindeydik. Onun biraz utandığını gördüm. Ama sonra kafenin sahibi geldi ve ona bağırdı. O da önlüğünü yere atarak kızgınlıkla dışarı çıktı. Ona garsonlarınızın bir karakteri var dedim ve bu adam bana baktı. Ve kız kardeşine söyle bu ayki maaşını unutsun. Yaptığı hasarı onun maaşından keseceğim. Kendi kendime ne kız kardeşi ya diye düşündüm. Ona bu deli kızla hiçbir ilgimiz olmadığını söylemek isterdim ama çoktan gitti. Sonra toparlanıp caddenin karşısındaki pizzacıya yemek yemeye gittim. Ertesi gün okul zor olacaktı. Yeni çevre, yeni çocuklar ama en önemlisi otoritemi sağlamam gerekliydi. Oraya gider gitmez sınıf arkadaşlarımı hemen taradım. Kimin ne olduğunu ve kimin otorite sahibi olduğunu anlamaya çalıştım. Ama ortalarda otoriter birisi yoktu. O yüzden sınıfa cesurca girdim. Herkese selamladım. Ayaklarımı masaya attım ve kendimi tanıttım. Etrafıma birkaç erkek ve kız toplandı. Nerede olduğumu sordular. İngilizce cevap verdim ve sonra sınıf kapısı bir tekmeyle aniden açıldı. İçeri o girdi. Dünkü garson. Burada ne yapıyorsun diye sordu. Kaşlarını çattı ve ben de ona aynı şeyi sordum. Burada okudu ortaya çıktı. Dün neden garsonluk yapıyordu ki? Hiç de fakir ve çalışma ihtiyacı var gibi durmuyordu. Şaşkın yüzüm masadaki bir arkadaşım tarafından okunuyor gibiydi.
Bizi mahvediyor. Sürekli olay çıkartıyor. Bu yüzden dikkatli ol ve provokasyonlara aldanma dedi. Ben de kimin kimi kışkırtacağını göreceğiz diye düşündüm. Sonra bir arkadaşım şehre geleli ne kadar oldu diye sordu. Ben de çok olmadı dedim. Böyle bir karakterle kardeş olmak zor mu diye sordu bana. Cevap vermek istedim ama sonra öğretmen geldi. O kızın adı kimmiş? Yanımdan geçti ve arkama oturdu. Telefonuna baktı. Bir dakika sonra saçımı çekti, arkamı döndüm. Durmasını söyledim ama sessiz kaldı ve karşılık olarak gözlerini kıstı. Öğretmen beni azarladı. Birkaç dakika sonra Kim öğretmen bakmıyorken ayağa kalktı. Son ders kitabımı ve defterimi alıp yere attı. Eşyalarımı kaldırdım. Sonra ona döndüm ve orta parmağımı gösterdim. Kim güldü. Sonra sandalyeyi tekmeledi ve düştüm. Bu dün içindi diye fısıldadı. Artık dayanamadım. Tüm sınıfta bağırdım. Sandalyeyi fırlattım ve ona saldırdım. Öğretmen bana bağırdı ve beni müdüre gönderdi. Bu yüzden ilk gün eve müdür ve öğretmenden bir ihtar getirdim. Babam şok oldu. Beni bir hafta cezalandırdılar. Dışarı çıkmama izin vermediler. Okuldan sonra interneti kapattılar. İşte o zaman intikam almaya karar verdim. Ertesi gün koridorlarda kaza yapmış gibi ona omuz attım. Cevap olarak bana çelme taktı ve düştüm. Öğle yemeğinde ona bir kutu meyve suyu döktüm ve o da üzerime bir tepsi yemek. Eşyalarını dolaptan çaldım. Çantama çürük yumurta attı. Yapışması için sandalyesine yapıştırıcı sürdü ve o da soyunma odasında üzerime yeşil boya dökerek beni boyadı. Tüm sınıf arkadaşlarımız şok oldu. Her eylem bir öncekinden daha acımasızdı. Herkes şaşkınlıkla bizi izliyordu. Videolarımızı çekiyordu. Biz de sessizce birbirimize eşek şakaları yapıyorduk. Hiçbir yetişkini şikayet etmeden. Yeminle düşman olduk ve bu gerçeği kabul etmek zorunda kaldık. Bütün bir ay böyle geçti ve sonra daha sert davranmaya karar verdim. Çocukluktan bıktım. Sonraki tüm savaşlarda onu yenmek zorundaydım ve bu nedenle özel bir şey hazırladım. Öğrendim ki Kim'in zayıf noktası onun en sevdiği elbiseleriydi. Onlara bayılıyormuş. Bu yüzden odasına girdim ve neredeyse tüm elbiselerini kestim. O anda evde değildi. Bu onun için hazırladığım bir mesajdı. Tabii bunu görür görmez öfkelenecekti ama gece yarısı koşarak evime geleceğini düşünmemiştim. Gecenin yarısı kapımız çalınca babam gürültüye koştu. Kapıyı açtığında Kim adımı haykırmaya başladı. Kapıya doğru gittiğimde babam eşikte durmuş Kim'in elini tutmuş ağlıyordu. Kim elini çekip ona şaşkınlıkla baktı. Sonra annem geldi. Annemin gözlerindeki şaşkınlıktan tedirgin oldum. Yaklaştım ve ne olduğunu sordum. Sevgilim, o bulundu. Kızımız bulundu dedi annem. Neden bahsediyorsun? Kim bulundu? Ne için? Neden diye sordum. Kim ve ben beklenmedik şekilde aileme baktık. Sakinleşmelerini bekledik ama onlar uzun süre ağladılar ve sarıldılar. Sonra Steve odadan çıktı. Kim ve bana baktı ve ona doğru yürüdü. Aman tanrım dedi ve ona sarıldı. Kim direnmedi. Görünüşe göre zaten bir şeyleri anlamaya başlamıştı. Sonra da herkes sakinleşince kanepeye oturduk ve detayları sordum. Babam yıllar önce iki kızı olduğunu söyledi. Ben ve başka bir kız. Ancak o dönem ülke çalkantılıymış. Kitlesel ayaklanmalar olmuş. Bir iç savaşa doğru gidiyormuşuz. Bu yüzden hastanede kaos çıkmış. Protestocular hastanelere koşup çocukları çalmış. Kimi de çalmışlar. Elinde etiket varmış. Ben kurtulmuşum. Steve beni kurtarmayı başarmış ama Kim o şanssızmış. Kendisi ailesinin o kızı olmadığını bildiğini söyledi. Onu kapının eşiğinde bulduklarını büyütmeye karar verdiklerini söylediler ve beni görünce akraba olduğumuza inanmaya başladı ama emin değildi.
Yani sadece ben mi hiçbir şey bilmiyordum? Neden her şeyi benden sakladınız? Diye kızgın bir şekilde sordum. Annem ve babam sadece beni incitmek istemediklerini, üzüldüklerini söylediler. Ama sonunda Kim bizi bulmuştu. Şimdi büyük bir görevle karşı karşıyaydık. Her şeyi iyice öğrenmemiz lazımdı. Bu yüzden Kim'in ailesini aradık ve onları ziyarete gelmelerini istedik. O zamandan beri üç ay geçti. En kötü düşmanımla birlikte ilk iki kardeş olduk. Ve şimdi okulda bir yerine iki bela var. Ailesiyle aramız iyi. Ailem hala onun bizimle yaşayacağını umuyor. Sonuçta o bizim ailemizin bir üyesi. Baskı yapmayacağız. Sadece hazır olana kadar bekleyeceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın. Herkese merhaba. Benim adım Britney. Erkekler konusunda hep şanslı oldum. Bilmiyorum, belki onları nasıl seçeceğimi bilmediğimden, belki de gerçekten şansıma onlara denk geldiğimden. Şimdi size birkaç başarısız aşk hikayemi anlatıp sonra da herkesi maskaralıklarıyla mahveden son ilişkimden bahsedeceğim. on yedi yaşıma girdiğimde ailem ve ben yeni bir şehre taşındık. Hayata yeniden başlamaya karar verdik. Çünkü eski evde akrabalarımızla sürekli tartışmalar ve kavgalar yaşıyorduk. Yani olay evde değil, yaşadığımız kişilerdeydi. Orada teyzemlerle yaşıyorduk. Teyzem, teyzemin kocası ve çocuklarının evinde yaşıyorduk. Biz de babam, annem, ben ve erkek kardeşim Ricky ileydik. Annem ve teyzem sık sık kendi aralarında tartışır ve ruh hali anında evin her tarafına yayılırdı. Hatta kuzenlerimiz Ricky ile bana göz ucuyla bakmaya başladılar gibi bile geliyordu. Kardeşim ve ben bunun tamamen annemle teyzem arasında olan anlaşmazlık olduğunu ve bizimle bir alakası olmadığını bilsek bile onlar olayları öyle algılamıyordu. Ah, teyzem olayları dramatize etmeyi ne kadar severdi. Neyse, eşyalarımızı toplayıp oradan gittik. Kendi evimizin olmaması umrumuzda bile değildi. Ne de olsa o ev bize değil teyzemin kocasına aitti. Kim bilir belki de bu yüzden rahatsız oldular ve anneme kimin patron olduğunu hatırlatmak istediler. Açıkçası ayrı yaşayacağımızı öğrendiğim için çok mutlu oldum. Artık giderlerimiz artacak olsa da bazı şeylerden tasarruf etmemiz gerekse de kendi çatımın altında uyumayı tercih ederdim. Başka bir şehre varır varmaz hemen etrafı dolaşmaya gittim. Yeni yeri sevdim. Farklı evler, insanlar, hatta farklı iklimi vardı. Görünüşe göre sonunda güzel bir hayata başlayabilmiştim. Haklıydım da, güzel maceralarım gerçekten başladı. Ama sadece beklemediğim yerden başladı. Aşk hayatımdan. İlk çocuğun adı Chuck'tı. Kafası kırık bir tipti. Chuck kötü bir çocuktu. Motor kullanıyordu ve saatlerce etrafında dönüp peçeteyle motorunu siliyordu. Chuck hayattaki üç şeye bayılıyordu. Motoruna, lezzetli yemeklere ve güzel kızlara. Dediğine göre mutluluk için hayatında sadece ben yokmuşum. Aşkımız yıldırım hızıyla gelişti. Resmen aklım başımdan uçtu ve tüm kontrolümü kaybettim. Hayatımda ilk kez birine aşık oldum ve duygularımız karşılıklıydı. Ancak ilişkimizin bir sonraki güzel kızla tanışana kadar süreceğini tahmin etmemiştim. Oh evet, iki hafta sonra Chuck'ı bir başkasıyla gördüm. Yol boyunca motorda geziyorlardı.
Ben de marketten eve yürüyerek gidiyordum ve işte buradayım. Paspal ev kıyafetleri içinde kafamda korkunç bir topuz, tuvalet kağıtlarının göründüğü market poşetleri elimde. Chuck bana acıyarak beni tanıyan yeni sevgilisi ise küstahça baktı. Daha kötü bir durum hayal edemezdim. Ama sonraki saniye daha kötüsü oldu. Poşetler yırtıldı ve tuvalet kağıdı yol boyunca yuvarlandı. Ben de deli gibi her yeri toparlamaya başladım. Sonra yanımdan geçerken bir arabadan çıkan çocuk ruloları toplamama yardım etti. Ve sonra nasıl kaliteli zaman geçireceğimi bildiğimi söyleyerek başarısız bir espri yaptı. O kadar kırılmıştım ki hiç modum yoktu ve tanımadığım bir çocuk bana böyle bakıyordu. Tuvalet kağıdını ona fırlattım, psikopata bağlayıp paketleri topladım. Şaka yaptığını söyledi, beni eve bırakmayı teklif etti. Ama tüm arabasını mahvedeceğimi, bundan korkmadığını mı sordum. Sadece omuzlarını silkti ve bir şekilde hallederim sonra dedi. Evet, adım Mikey. on dokuz yaşındaydı ve biz çıkmaya başladık. Mikey farklıydı, zekiydi, kendine bakıyordu, üniversiteye gidiyordu. Bana eski sevgilimden daha çok ilgi gösterdi. Gülmeyi severdi, bana hediyeler verirdi. Beni kıyafetlere götürür ve çok iltifat ederdi. İlk başta mükemmel gibi görünebilir ancak sonra gizlediği şeyler bir ortaya çıkmaya başladı. Mikey buluşmamızdan sonra beni eve bıraktığında verandada uzun süre durduk ve konuştuk. Sonra beni öpüp gitti. Eve girdikten beş dakika sonra kapı zili tekrar çaldı. Bir şey unuttuğumu sandım. Ama eşikte bir kız vardı. Daha doğrusu bir kız çocuğu. Yaklaşık on üç yaşındaydı. Bana baktı ve neye ihtiyacı olduğunu anlamadım. Bir şey mi lazım? Bir anlık sessizliğin ardından sordum. Sonra Mikey'nin olduğu bir fotoğraf gösterdi. O küçücük bir çocuk ve bir kadın. Evet, o benim babam. Onu yalnız bırakın. Onu ailemden almana gerek yok dedi ve gitti. Önümüzdeki birkaç saat boyunca şoktaydım. Ertesi gün bana Mikey geldiğinde ona kaç yaşında olduğunu sordum. yirmi dedi. Daha önce on dokuz demiştin ama. Tamam, hangi üniversitedesin diye sordum. Cevapladı ve sonra bunu neden yaptığımı, problemin ne olduğunu sormaya başladı. Gitti üniversitenin adını söylediğinde küçük kızın yalan söylemediğini fark ettim. Çünkü o üniversite uzun zaman önce yıkılmış, yerine bir hastane inşa edilmişti. Mike'i deşifre ettim. Bana her şeyi anlattı. Dediğine göre aslında kırk yaşında olmasına rağmen çok genç görünüyordu. Benden hoşlandığını ve vazgeçmeyeceğini söyledi. Elbette Mike benden hiçbir şey talep etmedi, sormadı. Sadece arkadaşlığımı ve ilgimi istiyordu. Ama bana yalan söylemesi yine de tatsızdı. Onunla tüm bağları anında kopardım ve ilişkilere bir ara vermeye karar verdim. Deneyimlerimi biraz sindirmek istedim. Odaklandığım tek şey okuldu. Boş zamanım olmayacak şekilde çalışmaya başladım ve bunun birçok avantajı oldu. İyi çalıştım, iyi notlar aldım, ailem mutluydu ve benim de kafam hep meşguldü. Yaklaşık bir ay sonra ek kimya derslerine kaydoldum. Bu konu biraz daha incelemek istedim. Kimya bana tüm formülleriyle bir meditasyon gezisi gibi geldi. Oradaki gelecekteki aşkımla tanıştım. Adı Harry'ydi. Harry kimya okuyordu. Babasının oğlunun doktor olacağını hayal ediyordu.
Harry de doğum uzmanı olmak için tıp okuluna gitmeyi planlıyordu. Bu dünyadaki en güzel şey çocukların nasıl doğduğunu görmek olduğuna inanıyordu. Bu söz beni çok etkiledi. Harry ile tanıştıktan sonra laboratuvar ödevlerini gittikçe daha sık yaptık. Problemleri çözmek için yarışmayı, deneyler yapmayı sevdik. Aslında genel olarak onunla birlikte olmayı çok sevdim. Tek olumsuz yanı beni randevuya çok nadir davet ediyordu. Randevularımız da sadece yürüyüş yapmakla geçiyordu. Parası olmadığını sandım, bu yüzden yanıma para aldım. Bazen onun parası oluyordu ve sinemaya, kafeye gidiyorduk ama sonra tekrar parası olmuyordu ve görüşmüyorduk. Sonra bir kez onu iç çamaşır mağazasında yakaladım. Dükkanda dolaşıp iç çamaşırlarına baktı, aldı. Başka şeylere baktı, danışmanlarla konuştu. Sonra bana bir hediye vermek istediğini düşündüm. O kadar yakın olmadığımızı düşünürsek bu alışılmadık bir durumdu. Ama yine de hediye hediyedir. Ama o gün bana eli boş geldi. Hiçbir şey söylemedim. Akşam eve gittik, tuvaleti kullanmak istedi. Ben de mutfağa çay yapmaya gittim. Evde kimse yoktu ve benim ruh halim de iyi değildi. yirmi dakika geçti ama o hala gelmedi. Belki bir şey olmuştur diye yanına gittim. Odaya girdim ve delirdim. Harry dolabımın başında oturuyor, iç çamaşırımı karıştırıyor ve cebine koyuyordu. Ne yapıyorsun diye sordum. Arkasını döndü ve şaşırdı ve tedirgin hissetti. Ne yapıyorsun diye sordum. Soruyu tekrarladım. Harry sadece çok güzel iç çamaşırım var, ben bu çok üzgünüm dedi. Yani evet, Harry bana herhangi bir hediye vermeyecekti. Kadın iç çamaşır hırsızı olduğu ortaya çıktı. Hepsi bu. Mağazalardan veya ziyarete gittiği kişilerin dolaplarına iç çamaşırlarını çalıp birisi aracılığıyla satıyordu. Tanışıp bu şekilde soyduğu yüzlerce kızlardan sadece biriydim. Düşünün, annem iç çamaşırını bile çalmak istedi. Yani iç çamaşırları sattığı zamanlar beni kafeye götürüyordu. Yani aslında birilerinin iç çamaşırının parasını yiyorduk. Ve bütün bunları sadece benim çamaşırlarımı da çalmak için yapıyordu. Kahretsin, bu olaydan sonra erkeklere bir daha nasıl güveneceğimi merak ettim. Bir kez daha kendimi eğitime ve kitaplara vererek şimdilik bir ilişki kurmamayı planladım. Ve sonra bir psikolog olarak çalışmaya karar verdim. Bazı nedenlerden dolayı bana bu mesleğin kesinlikle insanların gerçek yüzlerini görmemi sağlayacağını düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun? Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Abone olmayı unutmayın. Herkese merhaba. Benim adım Ayasha. Okuyorum ve zor bir yıl geçiriyorum. Belki başkaları için de zor bir yıl olabilir. Eğer öyleyse yorumlara artı işareti koyun. Sana ne oldu bilmiyorum ama benim durumum her yönden kötü. Bu hiç iyi değil. Geçen sene okulumuzdan biriyle çıkmaya başladım. Zengin bir aileden geliyor. Çok havalı ve yakışıklı. Herkes beni kıskanıyordu. İlk başta mutluydum ama sonra benimle hiç ilgilenmediğini fark ettim. Sadece imaj için kız arkadaş yapması, pahalı bir saat takması ve en son model telefonu kullanması gerekiyordu. Dayanılmaz derecede kibirliydi. Sadece kendisi ve istekleri hakkında konuşurdu ama aynı zamanda süs köpeği gibi her zaman yanında olmamı isterdi. Bir süre dayandım, sonra sıkıldım. Onunla konuşmaya çalıştım, sonra konuşmanın faydasız olduğunu anladım ve onu terk ettim.
Böylece başladı. Çok sinirlendi, bana bağırdı, beni tehdit etti ama hiç umursamadım. Artık bir karar vermiştim. Ondan sonra çiçekler ve hediyeler de geldi ama anlamıştım ki beni kendisi terk edebilmek için böyle davranıyordu. Onu kendimden uzaklaştırdım. Gerçek şu ki ondan hoşlanmıştım ve onun hakkında yanıldığım için hayal kırıklığına uğradım ve çok üzüldüm. Gerçekten birlikte olabileceğimizi düşünmüştüm ama ne yazık ki olmadı. Muhtemelen depresyona bile girebilirdim. Ama sonra başka bir kabus başladı. Babam kriz nedeniyle işten kovuldu. Bu tam bir trajediydi. Annem küçük kız kardeşlerimi büyütebilmek için çok çaba ve zaman harcadığından bir yerde çalışmıyordu. Babam ailedeki tek geçim kaynağıydı. Ayrıca evimiz için kredi ödemek zorundaydık. İşten çıkarılması bizi sadece aç bırakmayı değil, sokakta yaşamayı da mecbur bırakabilirdi. Ailede herkes iş aramaya başladı. Ama kriz sırasında iş bulmak o kadar zor ki çok kötü. Ayrıca annem mesleğinde çalışma tecrübesine sahip de değildi. Üniversiteden mezun olduktan sonra ev işlerini yaptı ve hiç çalışmadı. Evde küçük kardeşlerimle oturmak zorunda kaldı. Evdekiler benim de bir iş aramama karar verdiler. Belki daha şanslı olabilirdim ve şanslıydım da. Bayan Myers'ten bağışlı bir hizmetçi olarak evinde bir deneme haftası geçirme teklifi aldım ve deneme süresini geçebilirsem çok iyi bir maaş alacaktım. Ve ayrıca yarım gün çalışacağım için okuldan geri kalmayacaktım. Bu işi almam gerekliydi. Kesinlikle. Ertesi gün işe gittim. Üç katlı kocaman bir evdi. İçindeki her şey çok güzeldi. Büyük hizmetçi kadroları olduğu gibi ortaya çıktı. Bir dadı, bir aşçı, güzelce temizleyen bir temizlikçi kadın. Benimse dış düzeni korumam gerekiyordu. Çocuklar için oyuncak toplamak, her şeyi yerine koymak, kırıntıları süpürmek, ihtiyaç duyulanları getirmek ve benzeri. Hiç zor olmadı. Kız kardeşlerim için bunu zaten yapıyordum. Evde tavanı bile temizlemek zorunda kalmıştım. İlk gün fark etmeden geçti gitti. Sonra ikinci gün derken böylece bütün hafta hızlıca geçti. Bayan Myers harika olduğumu ve beni işe aldığını söyledi ve haftalık çalışmam için de para verdi. Çok mutlu oldum. Ayrılmadan önce büyük oğlunun yarın yarışmadan döneceği ve temizlik için bir oda daha olacağı konusunda beni uyardı. Önemli değildi. Bir odanın bana daha fazla sorun çıkarmayacağını düşünerek kabul ettim. Bugün eve tam bir kahraman olarak döndüm. Aileme bir hafta boyunca yemek yiyebileceğimiz kadar para getirdim. Annem mutluluktan gözyaşlarına boğuldu. Çünkü babam hiç iş bulamamıştı. Sadece arada para kazanmak için geçici fırsatlar bulmuştu. Ancak bu para uzun süre yeterli değildi. Ama ben haftada bir ödemeyle sabit bir maaş alacaktım. Ertesi gün okuldan sonra işe gittim. Her şey her zamanki gibi başladı. Sonra oğlunun odasına meyve suyu götürmem istendi. Bir bardak aldım ama odaya girdiğimde gördüklerim beni şaşırttı. Masada oturan eski erkek arkadaşımdı. Bilgisayarından kafasını kaldırmadan ona bir bardak meyve suyu vermemi söyledi. Olduğum yerde donup kaldım. Başını çevirdi. Uzun bir sessizlik ardından çirkin, kötü bir kahkaha patlattı. Biliyor musun dedi. Senden gerçekten intikam almak istemiştim ve şimdi bu şans elime geçti. Benim dileklerim her zaman gerçekleşir. Benim gibi insanlar her zaman istediklerini alırlar.
O anda gerçekten kaçmak istedim ama yapamadım. Çünkü her şeyimiz bu işe bağlıydı. Artık benim için kolay olmayacağını biliyordum. Ama soru şu ki bana tam olarak ne yapacaktı? Benden nasıl intikam alacağına dair bir fikrim var mı? Bana ne yapabilir? Bununla nasıl başa çıkacağım? Bu düşüncelerle odasından çıktım. Hizmetliler odasına gittim ama tekrar çağrıldım. Şimdi başka bir meyve suyu daha istedi. Hangisi olduğunu belirtmedi. Sadece farklı bir tane. Elma suyu aldım, geri geldim. Başka bir sipariş. Başka bir meyve suyu sipariş etti. Üzüm suyu götürdüm ve böyle sekiz kez daha. Daha birçok işim vardı ama hiçbir şey yapamadım. Meyve suyunu getirenin ben olmamı istedi. Bacaklarım kopmuştu. Birinci kattan ikinciye koşmaktan yorulmuştum ve sonra aniden yakamı bırakmıştı. Ama bu süre zarfında küçük çocuklar oturma odasını tam bir savaş alanına çevirmişti. Olabilecek her şeyi dağıtmışlar, vazoları kırmışlar. Ev sahibi bu odanın dağınık olmasını hiç sevmezdi. on dakika içinde her şeyi düzene koymak zorunda kaldım ve başardım. Ama eve gitmedim. Kelimenin tam anlamıyla süründüm. Ertesi gün işe gittim. Tam bir kabusa hazırlanıyordum. Bugün beni neyin bekleyeceğini bilmiyordum. Ama iyi bir şey olmayacağı kesindi. Ben gelmeden çocuklar da evde su tabancalarıyla oynamışlar ve temizlikçi o gün gelmemişti. Tüm birinci katı yıkamak ve kurutmak zorunda kaldım. Bir dahaki sefere kardeşlerini şaka için üzerime boya dökmeye ikna etmişti. Boya yıkanabiliyordu ama yine de sadece kendimi değil, evdeki yerleri ve duvarları da yıkamak zorunda kaldım. Duş alamıyordum çünkü üzerimde başka kıyafetim yoktu ve eve böyle gitmek zorunda kaldım. Ertesi gün tüm okul benim konuşuyordu. Videomu çekmekle kalmamış, boyalı bir şekilde yerleri nasıl yıkadığımı ve bu şekilde eve nasıl gittiğimin videolarını da göstermişti. Gerçekten utanç vericiydi. Herkes bir hizmetçi olduğumu öğrendi. Çoğu bana güldü ama herkese durumumu anlatamadım. Eve koştum ve uzun süre ağladım. Öğle yemeğinden sonra tekrar işe gittim çünkü hala başka bir iş bulamamıştım ve paraya ihtiyaç vardı. Evlerine gittiğimde gördüklerime çok şaşırdım. Eski erkek arkadaşım oturma odasının ortasında duruyordu. Yukarıdan beni çağıran bir ses duydum. Merdivenlerden yukarı çıktım ve Bayan Meyers oradaydı. Pekala, her şey hazır. Başlama zamanı. Çocuklar başlayın diye emir verdi ve tıpkı benim gibi eski erkek arkadaşımın kafasına kova kova boyalar döktüler. Kardeşlerinizin yaramazlık yapmasına izin verirseniz, dahası onlara bunu nasıl yapacaklarını öğretirseniz, o zaman siz de onların tüm şakalarına maruz kalmalısınız dedi. Şimdi işleri düzene sokun. Babanızın dağınık bir oturma odasından nasıl nefret ettiğini biliyor musunuz? Hanımefendi bu pisliği temizlemek için ne kadar zamanınız vardı diye sordu. yirmi dakika bayan. Evet, kameralarımıza göre tam olarak bu kadar zamanınız var. Yoksa kameraların sadece ev personeli için olduğunu mu düşünüyordunuz? Hayır sevgili oğlum, çocuklarımın onurlu davranmasını istiyorum. Bu sevimli kızın sana ne yaptığını bilmiyorum. Ama sanırım bunu üçüncü kattaki ofisimde onunla konuşacağız. Ve sen de bize biraz meyve suyu getireceksin. Sakın başka odalara götürme.
Ofise gittik ve uzun süre konuştuk. Ona hikayemi anlattım, beni dikkatle dinledi. Ve babamın nerede çalıştığını sordu. Sonra genç bir bayan olarak hizmetçi olarak çalışmanın utanç verici olmadığını söyledi. Ancak yine de benim gibi zeki kızlar için daha verimli işler olduğunu söyledi. Yarın babamla birlikte Bayan Myers'in ofisine gidip özgeçmişimi vermemi istedi. Ve evet, sohbet ederken üç bardak meyve suyu içtim. Belki eski sevgilim o gün olduğu kadar beni hiç umursamamıştı. Ayrıca annesi benim videolarımı silmediği takdirde ev kameraları düzgün çalıştığı için onun videolarını yayınlayacağı konusunda onu tehdit etti. Aslında çok hoştu. Annesinden yardım alacağımı hiç düşünmemiştim. Çünkü onu şikayet etmek bile istemedim. O onun annesi, yani onun yanında olması gerekirdi. Ama büyük annemin dediği gibi nezaket her zaman ödül alır ve bu söz çok doğru gibi görünüyor. Yarın babamla bir görüşmeye gidiyoruz. İş alacağımızı mı düşünüyorsun yoksa tekrardan eski sevgilimle takışmak zorunda mı kalacağım? Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın.